Yandım yandım bu bendeki hal nedir? İnan
Evet, her şey yolunda. Ay çok güzel. Maşallah pek de yakışmışsınız birbirinize.
Adamlar icabında sekiz kişi. Aralarına bir dalarsın.
Aferin koçum benim.
Kaldırdığıma vuruyorum.
Aferin.
Şşş. Alo. Ne bakıyorsun lan dingil? Öylesine baktık işte. Ulan sen öylesine git de trene bak lan. Dava! Pardon güzelim.
Ay,
Bunlardan iki tanesini Taksim meydanında pataklayıp kütekleyeceksin. Bak bakalım bir daha yapabiliyorlar mı?
A- ama hayatım kaya zeminli erkeğim. O da bir can taşıyor. Biraz gaddarca davranmadın mı?
Ulan can taşıyor diye sana dibi düşerek bakması mı gerekiyor ha? Sen de elinin hamuruyla erkek işine karışma. Senin o parmaklarını çubuk kraker gibi kırarım. Bir daha hamura mamura bulaşamazsın. Tamam mı?
Tamam tamam.
Oh aslanım benim. Firdevs Hanım'a da senin gibi bir maço yakışır zaten. Ama bana bak biraz fazla ileri gittin kızı kaçıracaksın. Şimdi sıra diğer aşıklarda.
Oo mastika mastika. Oo sigarası Malbora.
Ay.
Alayım manki bebe bir kutu boya.
<laughs> Ay yaşa Biguliciyim yaşa.
Boyasın kendini.
Ay ne kadar da güzel söylüyorsun. Yani harikasın vallahi harika. Kalbimin ta derinliklerine kadar indi söylediklerin. <laughs> Ay.
Abi o senin harikalığındır be gazoz gözlüm.
Ay.
Oo mastika mastika.
Ya Menkıbe Hanım, şimdi çok eğleniyorsunuz ama sihri geri alıp olanları hatırladığınız zaman pişmanlıklar ve vicdan azapları yanınıza kâr kalacak.
Oo mastika mastika. Alayım baki bebe bir kutu boya. Boyasın kendini boydan boya.
Ay harikasın Biguliciyim. Harikasın vallahi. Bayıldım sana bayıldım bayıldım.
Abi teşekkür ederim, teşekkür ederim. Baki Bey, senin esas memleket neresi? Sizin aileyi kendime çok yakın hissederim de.
Ha, e, biz e, çok soylu bir aileden geliyoruz. Bizim soyumuz ta Osmanlı Sarayı'na dayanır.
Abi ne güzel etmişsiniz de gelmişsiniz be.
E, peki sizin aile?
E, bizim aile soylu değildir. E, biz göçeriz, e, kırmayız aynı zamanda. Nerede yer bulursak orada dururuz.
Ya bir de ailelerin arasında böyle uçurumlar var menkıbe cadısı. Bakalım ne diyeceksin bu işe?
E, olsun, aşk her şeyi yener. Aradaki engelleri de hoplaya zıplaya aşarız bir gülüşçüğüm, sen merak etme. Ah işte minik kuşum da bu saadet dolu dakikalara ortak olmaya geldi. <laughs> Geldim, geldim, geldim. Oo, hoş geldin benim kuşum, hoş geldin. Gel, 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 gel. Bak seni kimle tanıştıracağım. Gel, gel, gel.
Gel minik kuşum, gel minik kuşum.
Anne Allah aşkına şu işten vazgeç. Bak rezil olmakla kalmayıp yerin dibine geçiyorsun ya.
Şşt! Terbiyeli konuş bakayım. Dünyada hiçbir süper güç, Amerika dahil, beni bu aşkı yaşamaktan mahrum edemez.
Ama beni de edemez be.
Biz şimdi e, Biguli ile birlikte sinemaya gidiyoruz. Sen de burada otur kuru başına vır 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 kendini ye.
Anne, anne yapma Allah aşkına.
Hadi yürü Biguliş'cim biz gidelim hadi.
Yapma.
Ha!
Bari düzgün bir filme gidin. Açık saçık olmasın. Öpüşme öpüşme. E Ne gülüyorsun ya? Böyle insafsız ceza verilir mi? Aa.
Verilir hayatım. Hem ne biliyorsun belki Menkıbe Hanım memnundur bu işten.
Ha, saçmalama, saçmalama, saçmalama.
Kim bilir hayatım aşk bu. Şimdi de sıra çıtır sevgilisiyle Önder Bey'de. Bakalım onlar neler yapıyorlar.
Git bak, git. Hallet. Allah'ın gerzek ruhu. Elini kolunu böyle böyle bir yapıyorsun, millet birbirine girdi. Dallas'a döndü burası. Kim kimin nerede bulacak kim bilir.
Arkadaşlar size nişanlım Pıtırcık hanımefendiyi tanıştırıyorum. Eğer Pıtırcık hanımefendi canı isterse, gönlü arzu ederse burada istediği zaman bizimle birlikte çalışabilir.
Evet canım isterse çalışırım. Gencim, güzelim, canım ne isterse onu yaparım.
Oh oh maşallah. Burada da durumlar gayet güzelmiş. Artık gönül rahatlığıyla öbür tarafa dönebilirim.
Yap tabii güzelim yap. Sen ne istersen onu yap. Senin için kapitalist bile olurum benim. Aşkım benim. I'm around and play round this whole time too long. Summer's almost gone.
İnanılır gibi değil. Koskoca Önder Bey'in birlikte olduğu kızı gördünüz mü çocuklar?
Evet yani söylemeye dilim varmıyor ama Önder Bey meğer yani bir lolitacıymış lolitacı. Korkma korkma. Yani korkulacak bir şey değil o.
Ha.
Yani.
Ha, tamam canım o zaman.
Ay öldüğümden beri ilk defa bu kadar mutluyum.
Keşke Saadettin'im de ölseydi. Ben de böyle mutlu olabilsem.
Ay o kadar çok eğleniyorum ki gözüm abla. Kocamı evlendirmeye çalışanların hepsi birer birer belasını buldu vallahi.
Keşke Saadettin'im de belasını bulabilse.
Ama bu onlara çok iyi bir ders oldu.
Keşke Saadettin'ime de bu ders olabilse.
Ulan Ruhsar, ulan Ruhsar. Elbet bu fani tarafa geleceksin. Ben de bir hayalete yapılabilecek en terbiyesiz şeyleri sana yapmazsam... ...bana da tecavüzcü Mazhar demesinler.
Ben geldim.
Alçak hayalet. Dandik ruh. Ulan adi hortlak. Ben şimdi sana ne yapayım ha? Seni bir kere de ben öldüreyim de ikinci defa canın çıksın seninle. Ah, ah ne, nerede?
Benim hayalet olduğumu unutuyorsun galiba.
Unutmuyorum, unutmuyorum da çok sinirleniyorum. Bu rezilliğe bir son vermezsen hemen gidip evlenirim ha, ona göre.
Tamam canım kızma. Ben de yarın bitireceğim o zaman.
De, yarın, ol- yarın olmaz, yarın çok geç. Çünkü kız kardeşim Firdevs'le o maço Kadir'in evlenme kararı aldıklarını öğrendim.
Ciddi misin?
Ne demek ciddi misin? Tabii ki ciddiyim. Sen benimle dalga mı geçiyorsun? Bana bak fena yaparım ha. Dörde ayırırım kimse birleştiremez ha. Senin... Bak senin... Be. Olsun be. Senin... Olsun be. Delirtecek misin beni be? Sen...
Damat bil bakalım biz Ceberut Hanım'la ne kararı aldık?
Ve birlikte şifalı kaplıcalara gitmeye kararı aldınız.
Balayı için o da fena fikir sayılmaz tabii. Ama bizim asıl aldığımız karar evlenme kararıdır.
Duydunuz mu Ruhsar Hanım? Babacığım tebrik ederim. Son günlerde duyduğum en doğru karar bu. Yani böyle bir karara ne kadar bravo desem azdır. Binlerce, milyonlarca defa bravo, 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 bravo. <laughs> Kapı çaldı. Ben de kapıcı gibi. Oo çok güzel.
Abicim.
Ne var, ne var?
Bir bakalım biz ne karar aldık?
Ne kararını aldı? Aa, aa. Duymak dahi istemiyorum, istemiyorum.
İcabında evlenme kararı vermiş bulunuyoruz. Şşş, alo! Acele edin de evlendirin bizi hadi. İşimiz var.
Tövbe tövbe Allah Allah. Ay, Bu kapı da susmadı. Büyük bir otele kapıcı olarak mı girsem ben de ne yapsam? Şuraya bak sabahtan beri kapı açıp kapıyorum.
Merhaba minik kuşum.
Merhaba anne hoş geldin. Hoş. Sen bir gülü müsün nesin?
Oo, merhabalar, merhaba Gazanfer Beyciğim.
Merhaba.
Merhaba. <laughs> Ee, bilin bakalım biz neye karar verdik?
Abi evleneceğiz. Düğünümüzde ayıcıklar oynatacağız.
Minik minik ayıcıklar.
O küçük küçük ayıcıklar yer sizi inşallah.
Ama tövbe de be.
Yer. Ne tövbesi yer inşallah.
Ayıp, ayıp, aşk olsun.
Bu kapı susmadı ya. Ben kapıcı mıyım ya? Zıt pıt kapı açıyorum ya. Kap Buyurun kapıcı. Ah, Önder Bey merhaba.
Bilin bakalım biz karlı kayın ormanında el ele gezerken neye karar verdik?
Evlenmeye.
Evet, hemen nöbetçi bir nikah memuru bulup derhal evleneceğiz efendim.
Biz de biz de.
Biliyorsun ki artık acil olarak şu işi bitirmen gerekiyor.
Aman tamam hemen bitiriyorum. Ama umarım bu onlara çok büyük bir ders olmuştur.
Tamam, o ders olur olmaz. Orasını karıştırma. Sana ne?
Allah ne oluyor bana ya? Bu küçücük kıza evlenme mi teklif ediyorum ben?
Benim bu morukla ne işim var ne evlenmesi?
Ey, az kalsın bu şişko karıyla evlenmeye kalkacak.
Senin gibi pinti bir herifle evlenmem söz konusu bile olamaz zaten.
Ay Allah'ım Allah'ım bu iğrenç magandayla benim ne işim var?
Şşş, alo! Ben en iyisi akıllı olup buradan bir an önce naşlayayım. Hadi bana eyvallah.
Düzeldi.
Ben de gidiyorum. Ben de, ben de
Düzeldi, güle güle düzeldi. O da düzeldi.
Ee, annem giller.
Abe bir gülüm benim aşkım. Seni eskisinden bile daha çok sevdiğimi fark ettim şimdi.
Anne!
Mankibem, gazoz gözlü mankibem benim.
Annemi niye değiştirmedin?
Allah Allah niye değişmedi bunlar?
Bana bak Ruhsar annemi çabuk eski haline getir yoksa fena olacak haberin olsun ha.
Vallahi da billahi da yemin ederim benim dışımda bir olay bu ya. E, Dur bakayım en iyisi gidip bir gözüm ablaya danışayım.
Danış, gözüme mi danışırsın, gözüme mi danışırsın, danış.
Bir sorun var gözüm abla.
Hadi söyle bakalım neymiş sorun?
Herkes eski haline döndü. Bir tek menkıbe cadısında bir değişiklik olmadı. Biguli'ye deli gibi aşık hala. Gözüm abla bunun nedeni ne olabilir sence?
Dur bakalım. Bir deftere bakalım. Hı. Sihri geri aldıktan sonra eski haline dönmesi gerek. Herhangi bir yan etkisi de yok.
Ee, nasıl oluyor o zaman?
Biguli'nin sevgilisi Menkıbe. Biguli'nin sevgilisi Menkıbe.
Ay, ay eline diline sağlık. Abe canım bir gülüm. Ne kadar da güzel söylüyorsun.
Abi senin için 15 bin tane şarkı yapmazsam kendime intihar yaparım.
Ay yaşa!
Ay anne böyle bir adama nasıl aşık olabilirsin? Delireceğim şimdi.
Kes sesini gerzek Firdevs. Kime aşık olacağımı sana soracak değilim. Herhalde.
Abi annem iyi mi sence?
Tabii ki değil, salak. Ama geçici bir durum bu, düzelecektir merak etme.
Hadi sen bir şeyler çal da neşemizi bulalım bir gülücüğüm.
Mazhar.
Çabuk söyle, çabuk, çabuk söyle ne olmuş? Ne olmuş? Annem düzelecek mi?
Bilmiyorum. Gözüm abla da bu durumdan bir şey anlamamış.
Bana bak Ruhsar yalan söylüyorsun. Annemden intikamını alabilmek için bu oyunu sürdürdüğünü biliyorum.
Üf ya. Dur bakayım o zaman bir daha deneyeyim.
Nene bakayım, nene?
Seni veren Allah'a kurbancık olurum ben kimim?
Ben de seni çok severim be
Olmuyor neden olmuyor ya?
Oğlum neden oluyor, neden olmuyor? Ya bak sana yemin ediyorum annem bir düzelmesin gidip Reyhan'la evleneceğim. Hiç vakit kaybetmeyeceğim. Bak şimdi arıyorum işte ha. Delidir melidir ama hazır askerdir. Bir telefon pat gelinlik de gelir vallahi. Heh, görürsün. Düzelmesin bak o Reyhan'la evlenirim ben.
Alo.
Alo Reyhan sen misin?
Ben benim de siz kimsiniz?
Ben Mazhar.
Aa, şey Menkıbe Hanım'ın oğlu Mazhar mı?
Evet evet.
Ee, bana bir şey mi söyleyeceksiniz Mazhar Bey?
Evet bir şey söyleyeceğim. Hazırlan yarın hemen evleniyoruz.
Ne? Ne? Ay, hangi? Hangi? Ha?
Ah, sihir falan değil. Menkıbe Hanım bu adama gerçekten aşık olmuş.
Allah ama nasıl olur ya?
Ay sihir onun bünyesinde kalıcı bir etki yapmış. Yani aşkı kronik bir hale gelmiş.
Üf, Allah kahretsin keşke yapmasaydım bu sihiri. Başıma bela oldu benim.
Şarkıcı karısı Menkıbe.
Ay!
Esnaf karısı Menkıbe. Şarkıcı karısı Menkıbe.
Tamam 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 yeter yeter anne.
Esnaf kar. Canım canım.
Anne artık bu rezilliğe bir son vermek lazım. Bu ne ya?
Ay evet doğru çok haklısın.
Heh.
Bu işi hemen bitirmek lazım.
Oh nihayet be anneciğim Allah'ım sağ ol ya.
Yarın hayırlısıyla ailenle gelip beni iste.
E sen istersin de ben istemez miyim?
Hayırlısıyla evlenip hemen bu işi bitirelim.
Ay gazoz gözlü beklerim. Şarkıcı karısı gibi.
Bak Allah yapmayın durdurun şunu ne olur bak.
Esnaf karısı gibi.
Anne Allah aşkına bitsin şu iş.
Şarkıcı karısı gibi.
Ya saçmalama bak ben de tutamıyorum.
Esnaf karısı gibi.
Ama bitsin şu iş bak.
Şarkıcı karısı gibi.
Ay bırak yakamı paçamı. Hadi Firdevs hadi çabuk yürü.
Ay anne nedir bu acelen?
E canım müstakbel kaynanamı bekletmek istemiyorum. Aa, anlasana be kızım.
<laughs> Kaynana mı? Ay anne senin ağzından böyle laflar duymak çok tuhafıma gidiyor.
Çok konuşma hadi yürü yürü.
Ay çantanızı unuttunuz belki beğendim. Buyurun.
Senin aklına ihtiyacım yok.
Yandık, yandık mahvolduk.
Bana bak yine o saçma sapan işlerin için borç para istemeye geldiysen otomatikman defolup gidebilirsin.
Bu sefer onun için gelmedim. Çok kötü bir haber vermek için geldim. Menkıbe Hanım evleniyormuş.
Ne? Ne dedin sen?
Ne dediğimi duydun işte. Menkıbe Hanım evleniyor diyorum. Bu kötü haberi Mazhar'dan aldım. Bu gece Yıldırım nikahı varmış Menkıbe Hanım'ın.
Yürü, yürü çabuk gidelim belki yapılacak bir şeyler vardır. Yürü.
Şu hale bak ya inanamıyorum. Sanki televoledeyiz.
Ya vallahi benim bir suçum yok diyorum ya. Bir şey yapmadım ben.
Bir tane.
Anne, senden sonra sıra bende değil mi?
Ay tabii ki kızım. Bak sana söz veriyorum. Ay, ay çok heyecanlıyım. Ay çok heyecanlıyım. Ay ben- kalbim tik tak tik tak tik tak atıp duruyor. Artık bundan sonra bir gülümle ben o saadetten çıkıp bu saadete gireceğiz.
Abi tabii ki öyle olacak. Yoksa buna üzüm üzüm üzülürüm.
Bütün bunların sorumlusu sensin ha.
Üf! Neden anlamak istemiyorsun? Ben elimden geleni yaptım diyorum. E bak annem bir Güli'ye resmen aşık olmuş işte. Bana bak vallahi da billahi da eğer ki yalan söylüyorsam seni bir daha görmeyeyim.
İyi tamam inandım inandım. Madem o zaman gerçekten aşıklar biz de normal yollardan soğutmaya çalışalım ha.
Nasıl yani?
Ee, Nasıl yani şöyle şimdi sen bana e, Biguli'nin başka kadınlarla böyle samimi şekilde çekilmiş fotoğraflarını bas bakayım. Bas.
Tamam.
Hı.
İşte canım üç saniyede ekspres baskı.
Ah, aferin sana aferin bakayım resimlere. Oh oh. Oh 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 iyi güzel. Anne Biguli ile evlenemezsin.
<laughs> Ay nedenmiş o?
Abi ben de çok merak ettim. Nedenmiş o?
Bu durumda ben susuyorum ve çok şey anlatacak olan şu resimler konuşuyor anne.
Ver bakalım neymiş bu resimler görelim.
Bak bak içler acısı. Allah'ım içler acısı.
Aa, aa, aa.
Ha?
Biguli nedir bu resimler ha?
Ya.
Nedir bunlar?
E, abi
Utanmaz arlanmaz çapar seni.
Abi orada ben de varım. Ne güzel çıkmışım ama değil mi?
Sus sus. Terbiyesiz rezil.
Bak hayatım yapmam sana numara. Ay, E, O şugar karaları hayatımda ilk defa görürüm ben.
Adi yalancı seni. Demek ki benim üzerime bir tane değil, demet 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 gül koklamışsın sen. Bu iş burada biter Ciguli anladın mı? Biter.
Oh çok şükür.
Eh sihirlerim garantilidir hayatım.
Hmm, Senin sihirlerini bilmiyorum.
Hayatım şugarlar şugarı kraliçem. E bak o kadınlarla bir ilgi alakam varsa da şuracıkta ölü vereyim. E, senin güzel gözlerinden mahrum kalma pahasına ben öyle bir ahmaklık yapar mıyım? E, ben o kadar salak mıyım?
Yapmadın mı sahi?
E bak vallahi de yapmadım billahi de. Eğer yaptımsa e, minareden at beni, in aşağı tutma beni. Hayatımda senin gibi güzeller güzeli bir gacı varken ben öyle ahmaklık yapar mıyım? E dedim ya ben o kadar hıyar mıyım?
E, ben de pek inanmamıştım zaten ama... e, ...gene de bir kere sorayım dedim.
Aa, anne ya bir erkek bu durumlara düşmüş artık yerlerde sürünüyor. Şimdi sen gerçekten affettin mi bu d- d- sersem tavuğu?
E canım yapmamış işte duymadınız mı? Hem bundan sonra Biguli Bey'le konuşurken çok daha dikkatli olmanı rica ederim. E ne de olsa müstakbel baban.
Ruhsar aşkın gözü hala kör baksana değişmiyor. Ba- bana bak şimdi bir şeyler yaptın yaptın yapmadın ben senin ruhunun bilmiyorum artık.
Dur bakalım bir düşüneyim bari.
E, tatlı dilim, güzel gözlü mekibim. Bak senin ateşinde yanarım. E, ben bir an önce gideyim de annemleri çağırıp seni isteteyim ha ne dersin?
E hadi öyleyse hiç durma hemen git.
Hemen giderim, hemen.
Ay.
Aha, eh, Ruhsar hala düşünüyor musun?
Evet.
Aferin sana hiç düşünmene gerek kalmadı artık çok geç. Bırak artık düşünmeyi.
Anne, e, senin işin hallolduğuna göre yine sıra senden sonra bende değil mi?
Ay söz verdik ya sırnaşma hadi sulu.
Ay! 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 Mazhar Bey ya! Öf! Çok sıkılıyorum ya. Saatlerdir neredesiniz? Gelmiyorsunuz hala. Saat kaç oldu? Yoksunuz ortada. Ben hep böyle vaatler verilen bir kız olarak mı yaşayacağım? Hayatımın sonuna kadar böyle mi yaşamak zorundayım? Hayır, değilim. Daha gençliğimin körpe bağrındayken, genç ve ufacık bir kızken ben oturmuş evde Mazhar Bey'i bekliyorum. Olmaz ki yani. Halbuki o bana bir kere gelse ben ona on kere falan gideceğim. Ah, evet, çok güzel bir fikir. O bana gelmiyorsa ben ona gideceğim. Yani sana taş atana sen ekmek atacaksın.
Oh Allah'ıma bin şükürler olsun. Sonunda Bigulim'le dünya evine girmek üzereyim.
Eh, Anneciğim, canım anneciğim bak bu yaştan sonra evlenmeye kalkışman resmen delilik ya.
<laughs> Ay yaşımda ne varmış canım aa. Yani hepsi hepsi Ajda Pekkan'dan altı ay daha büyüğüm o kadar.
Ne, ne altı ay, ne altı senesi.
Hay!
Ya, ya Ruhsar bir şey yap. Annem şu evlenme işinden vazgeçsin ya.
Daha ne yapayım? Her şeyi denedik olmuyor işte.
Ne demek her şeyi denedim daha ne yapayım ya? Bugüne kadar neler yaptım? Brrr yaptım bir sürü şey oldu. Ben böyle tip değiştirdim, böyle oldum.
Bir şimdi bir şeyler yap. Yani şunu mu yapamıyorsun? Yaşlı bir kadına aşık olmuş onu eski haline mi döndüremiyorsun? Allah. Allah'ım. Geldim. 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 Ah Önder.
Merhaba Mazhar'cığım.
Merhaba evladım.
Merhaba Gazanfer Bey.
Ee, Menkıbe Hanım efendiciğim, bu duyduklarımızın doğru olmadığını söyleyin bize lütfen.
Bu neyi duyduğunuza bağlı Önder Beyciğim. Eğer Biguli ile evlenme haberimi duydunuzsa bu doğru. E ama sizi de unutmadım tabii.
Nasıl yani?
Sizi de nikah şahidim yapıyorum. <laughs>
Menkıbe Hanımcığım, yani bu acele kararın sebebi nedir? Daha birbirinizi doğru dürüst tanımıyorsunuz bile. Hoş, o şoparın tanınacak bir tarafı da yok ya, neyse. Ama olsun, e, gene de birbirinizi biraz daha tanımalıydınız. Yani daha iyi düşünmeliydiniz.
Değil mi efendim?
Ee, boşuna uğraşmayın Gazanfer Beyciğim. Kararım kesin. Dünya tersine dönse vazgeçmem. Yani gökteki yıldızlar sönse gene de vazgeçmem.
Lan, lan kapı gibi be aman. Üf.
Mazhar Bey aşk olsun. Beni bu şekilde evden almanız gerekiyordu. Niye geldiniz? Gelin arabası yerine gelin otobüsüyle gelmek zorunda kaldım.
Ama Pardon Reyhan bunu unutmuşum.
Siz unutabilirsiniz ama ben asla unutmam. Neyi unutmam? Alın işte unuttum bile.
İnanamıyorum Ruhsar. Başıma böyle bir bela açmış olabileceğine inanamıyorum ve sana acayip sinirleniyorum.
Haklısın ama elimden bir şey gelmiyor işte.
Ay geldiler galiba seslerini duyuyorum.
Aha ben bakarım anne.
Oo, aman efendim aman aman aman. Hoş geldiniz safalar getirdiniz.
Abi ben kimim nasılsın? Bak bunlar benim ailem. Önce seni alacağız sonra da şıkıdım şıkıdım oynayacağız. E bak bu annem Gül Guli, bu da babam Guli Guli.
Abe lafı uzatmadan şakkadanak konuya girerim. Allah'ın emri, peygamberi kavriyle kızınız şugar, kızınız menkıbeyi, oğlum yakışıklı bir gülü isterim be.
Olamaz. Hayır. Annemi vermiyorum. Annemi vermiyorum. Annemi vermiyorum.
Abi bizim törelerimize göre kızı verip vermeme yetkisi Kedi de büyük birine aittir. Ama böyle biri olmadığına göre menkıbecik verecektir kararı.
E, bence hiçbir mahsuru yok. Biz erelim muradımıza, onlar da çıksınlar kerevetlerine.
Abi yaşasın. Son, iki, üç, dört.
Görüyorsun değil mi başımıza ne işler açtığını? Annemle Bigul'ün evlenmesi Tom ve Jerry'nin evlenmesinden bile saçma. Hep senin yüzünden.
Aa ne alakası var be ne yapabilirim?
Ne yapabilirmiş? Böyle saçma sapan bir sihir yapmasaydın başımıza bu işler gelmeyecekti. Tamam anasını satayım ben de gidip Reyhan'la evleneceğim. Hadi bakalım.
Gazanferciğim ben dayanamayacağım bu rezalete.
Ben de hadi. Rezillik bu rezillik.
Rezalet, rezalet.
Yürü,
Bir dakika, bir dakika. Bir dakika.
Öpsene be öpsene.
Efendim, nikah memurluğu hayatımın en ilginç nikahlarından birini, e, pardon ikisini kıymak üzereyim. <laughs> Efendim ilk defa bir ananın ve oğlunun nikahını kıyıyorum.
Ay hadi canım biraz acele etseniz.
<laughs> Hiç merak etmeyin Menkıbe Hanım, hiç merak etmeyin. Ben yavaş kıyarım ama temiz kıyarım. Benim nikahını kıydığım hiç kimse şimdiye kadar boşanmamıştır. Hiç korkmayın.
Gelin çocuklar gelin işte burada babası.
Ne oldu?
Biguli alçak herif. Demek bir başkasıyla evlenirsin ha? Seni bulamayacağımı zannettin değil mi?
Abi cidden sen nereden çıktın be?
Çıktım işte bir yerden.
Ama nereden?
Sarı gacılarla evlenirsin bir de.
Şş, Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Dur bakayım ne oluyor ya? Aa, bu kadın kim? Açıkla bakayım bana derhal.
Ben bu adamın Bulgaristan'daki resmi nikahlı karısı Ciddaz'ım. Çalgıcı karısı Ciddaz Ali.
Ay, ay aman Allah'ım kulaklarıma inanamıyorum doğru mu bu?
Doğru.
Maalesef doğrudur Menkıbem.
Öyleyse ben vazgeçiyorum.
O, o zaman ben de vazgeçerim.
Hayır Menkıbe teyze siz sakın vazgeçmeyin. Bakın siz vazgeçiyorsunuz diye Mazhar Bey de vazgeçiyor.
Reyhan saçmalama. Sırf sen evleneceksin diye böyle bir adamla evlenemem ben. Salak.
Hadi dua et ucuz yırttın yine. Yoksa gerçekten evlenecektim bu sefer.
Yok ya.
Hadi ya ya.
Ruhuna sağlık Ruhsarcığım ölmemiş El alem utansın o beni terk etmemiş Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma Görsün millet hayal gerçek yan yana Ruhuna sağlık Ruhsarcığım ölmemiş.